Evet kıymetli arkadaşlar, ben Şirin Hoca. Bugün sizlerle birlikte tamlamalarla ilgili elimizde sekiz tane soru var. Bunları birlikte çözmeye çalışacağız. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ad tamlamasının sıfatı olarak kullanılmış diyor. Şimdi bakıyoruz. Bütün günahkar çocukların ruhlarını çizerdim rüyamda. Şimdi burada günahkar çocukların derken aslında burada nasıl çocuklar, günahkar çocuklar diyemeyiz. Çünkü günahkar derken burada isim olarak kullanıldığı için, yani altı çizili sözcük burada isim olarak kullanıldığı için diyemiyoruz. Bunu eledik. Şimdi soğuk kış, e, kış günlerinde sobanın başında masalları dinlerdik. Şimdi değerli arkadaşlarım, altı çizili istiyor bizden. Kış günleri nedir? Belirtisiz isim tamlaması değil mi? Belirtisiz isim tamlaması. Nasıl kış günleri? Soğuk kış günleri diyoruz. O zaman burada ne yapılmış? Burada sıfat olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Arka mahallede gizlice geçer. Hangi mahalle? Arka mahalle diyebiliyoruz. O zaman burada ne yapılmış? Burada niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Cevap olamaz. Bu sokaklar ömrümden ömür aldı. Hangi sokaklar? Bu sokaklar. Nasıl sokaklar? Gerçeği şeydir burada. Burada bu sokaklar derken işaret sıfatı olarak kullanılmış. O zaman bu da olamıyor. Diyarbakır ortasında büyük bir karpuz satılır. Karpuz isim değil mi? Bir karpuz, iki karpuz diyebiliyor muyuz? Burada diyebiliyoruz. O zaman burada bir sözcüğü asıl sayı sıfatı olarak kullanılmış. Büyük bir karpuz. Nasıl bir karpuz? Büyük bir karpuz. Burada ne yapılmış? Sıfat olarak kullanılmış. Yani cevabımız B seçeneği oluyor. Evet, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat tamlaması kullanılmıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. Yaşamın tadı. Burada ne yapılmış? Yaşamın tadı derken belirtili isim tamlaması var. Burada herhangi bir sıfat kullanılmamış. Sadece belirtili isim tamlaması var. Onun dışında gerçeğin sekiz köşesi olduğunu unutmayın diyor. Gerçeğin köşesi. Burada ne yapılmış? Burada belirtili isim tamlaması var. Burada nasıl kaç köşesi? Burada sekiz köşesi. Burada ne yapılmış? Asıl sayı sıfatı kullanılmış. Yani burada sıfat tamlaması da var. Yani burada belirtili isim tamlamasının arasına girmiş bir sıfat tamlaması var. Cevabımız B şıkkı görünüyor. Diğerlerine bakalım. Yalnız kaldım diye üzülmeyin. Yalnızlık da güzeldir. Kaldım yüklem. Nasıl kaldım? Yalnız kaldım diyorsun. Burada zarf olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım. Bu olmuyor.
Susurluk ayranı içmeye geldim ben buraya diyorsun. Burada bir sıfat tamlaması yok. O zaman bu da cevap olmuyor. Bahar yağmurları çiftçinin yüzünü güldürdü. Çiftçinin yüzü burada ne yapılmış? Belirtili isim tamlaması vardır. Ama sıfat tamlaması olmadığı için bunu da alamayız. Cevabımız B seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan ortak bir isim tamlaması vardır diyor. Şimdi bakıyoruz. Tamlayanı ortak olacak değerli arkadaşlarım. Şimdi bakıyoruz. Mücadelenin anlamı, önemi. Şimdi mücadele tamlayan değil mi? Tamlayan. Anlamı tamlanan, önemi tamlanandır. O zaman ne oldu? Tamlayan ortak oldu mu? Mücadelenin önemi, mücadelenin pardon, mücadelenin anlamı, mücadelenin önemi. O zaman ne oldu burada? Burada tamlayan ortak oldu. O zaman cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakıyoruz şimdi. Birinci cümle belirtili isim tamlaması vardır diyor. Nedir? Altın yüzüğümün taşı diyor. Burada yüzüğümün taşı belirtili isim tamlaması olarak kullanıldı mı? Kullanıldı. O zaman bu söylenilebilir. İkinci seçeneğe bakıyoruz. Cümlede tamlayanı birden fazla tamlanana bağlamıştır diyor. Şimdi bakıyoruz. Kır ve dağ çiçek, kır ve dağ çiçekleri. Değerli arkadaşlarım, kır çiçekleri ve dağ çiçekleri. Şimdi çiçekler tamlanan değil mi? Tamlanan. Kır tamlayan değil mi? Ve dağ tamlayan değil mi? Tamlayan. Şimdi burada ne diyor? Tamlayan birden fazla tamlanana bağlamış. Aslında tam tersidir. Tamlayan bir tane tamlanana bağlamış. Yani burada iki tane tamlanan, tamlayanımız var. Sadece bir tane tamlananımız var. Bunun tam tersi olacak. Cevabı görünüyor gibi. Diğerlerine de bakıyoruz. Üçüncü cümlede tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması vardır diyor. Şiir okuyunca gözlerim nemlendi. Aslında nedir bu? Benim gözlerim nemlendi. Benim gözlerimdir. Burada ne yapılmış? Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması var. De, e, dördüncü öncülümüze bakıyoruz. Bakıyoruz.
Cümlede belirtisiz isim tamlaması vardır. Şimdi gül bahçesi derken burada belirtisiz isim tamlaması yok mu? Var. O zaman bu da doğru oluyor. Beşinci öncülde cümlede sıfat tamlaması kullanılmıştır diyor. Şimdi bülbülün sesi şen sesi diyor. Burada ne yapılmış? Burada şen sesi diyor. Burada da doğru sıfat tamlaması kullanılmıştır. O zaman ne oluyor? Cevabımız B seçeneği oluyor. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Numaralanmış dizelerin hangisinde isim tamlaması diğerlerinden farklıdır? Şimdi kaç tane isim tamlamamız vardı? Belirtili, belirtisiz ve zincirleme isim tamlaması vardı. Şimdi bakıyoruz. Her yandan duyarım bir gül kokusu. Gülün kokusu olsaydı ne olacaktı? Belirtili isim tamlaması olacaktı. Burada belirtisizdir. Dağlar içinde, dağların içinde olsaydı ne olacaktı? Belirtili olacaktı. Ama burada ne yapılmış? Belirtisiz isim tamlaması var. Sen omzunda yor-, e, yorgan, elinde torba. Sen mevsim işçisi. Aslında mevsimin işçisi olsaydı ne olacaktı? Tekrardan belirtili olacaktı. Ama burada mevsim işçisi dediği için belirtisiz isim tamlaması vardır. Eğer bir gün sönerse gözlerimin ateşi diyorsun. Gözlerimin ateşi. Burada ne olarak kullanılmış değerli arkadaşlarım? Burada belirtili isim tamlaması. Cevap bu görünüyor. Beklesin. Allah'ım ne güzel şey bu dost yüzü diyorsun. Dostun yüzü olsaydı ne olacaktı? Belirtili isim tamlaması olacaktı. Ama burada dost yüzü kullanılmış. O zaman burada belirtisiz isim tamlaması vardır. Cevabımız D seçeneği burada isim tam, belirtili isim tamlaması olarak kullanılmıştır. Evet, altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması kullanılmıştır? Zaten neydi? Sadece ve sadece belirtili isim tamlamalarında araya sıfat giriyordu. Belirtisiz isim tamlamalarında kesinlikle sıfat girmiyordu. Ne diyorduk? Eski devlet başkanı diyorduk. Yani başa getirilebilir ama ortaya kesinlikle belirtili isim tamlamalarında getirilmiyordu. Şimdi bakıyoruz. Camların önleri. Burada herhangi bir şey kullanılmış mı? Araya girmiş mi? Hayır. O zaman bu olamaz. Kadıköy'den vapura bindiğimiz saat bindiğimizde saat üçe geliyordu. Zaten burada bir şey görünmüyor. Diğer dersimiz sanatçının bu şiiri diyor. Değerli arkadaşlarım, buraya bakıyoruz. Sanatçının şiiri değil mi? Yani burada belirtili isim tamlaması var. Buraya ne girmiş? Bu şiiri derken işaret sıfatı girmiş. O zaman buraya burası bizim cevabımız görünüyor. Şimdi diğerlerine de bakıyoruz. Evin yatak odası diyorsun.
Evin odası, yatak odası. Burada ne var? Burada zincirleme isim tamlaması var. Bizden neyi istiyor? Belirtili isim tamlaması istiyor. Bu olamaz. Dünya haritası, dünyanın haritasıdır normalde nedir? Burada belirtisiz isim tamlaması var. Bizden belirtili istediği için bu da olmuyor. Cevabımız C seçeneği oluyor. Şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerdeki isim tamlamaları türlerine göre ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır diyor. Şimdi bakıyoruz. Sokak lambasının ışığıdır. Şimdi değerli arkadaşlarım, sokak lambası, lambasının ışığı. Burada ne yapılmış? Zincirleme isim tamlaması kullanılmış. İkinci öncülümüze bakıyoruz. Futbolcular maçın ardından taraftarları selamladı. Maçın ardı diyoruz değil mi? Burada ne yapılmış? Burada belirtili isim tamlaması var. Hayat okulunu başarıyla tamamlayanlardan olmak. Hayat okulu burada nedir? Burada belirtisiz isim tamlamasıdır. Şimdi ne yaptık? Zincirleme, belirtili, belirtisiz bulduk. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Bu güzel melodi kulakların pası. Ne yapılmış burada? Belirtili olarak kullanılmış. O zaman iki ve dört, pardon, iki ve dördü eşleştirdik. Şimdi film boyunca sinema salonunun kapısı. Sinema salonu, salonunun kapısı. Burada ne var? Burada zincirleme var. Yani bir ve beş eşleştirildi. Şimdi ne kaldı? İki tane belirtili isim tamlaması, iki tane zincirleme var. Ama bir tane belirtisiz isim tamlaması var. O zaman cevabımız C seçeneği oluyor değerli arkadaşlarım. Evet, sekizinci ve son sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem tamlayanı hem de tamlananı zamir olan belirtili bir isim tamlaması vardır? Yani belirtili bir isim tamlamamız olacak. Tamlayan da ve tamlanan da ikisi de zamir olacak. Şimdi bakıyoruz. Derenin şırıltısı. Burası belirtili isim tamlamasıdır. Ama dere ve şırıltı nedir? İkisi isim olduğu için zamir olmuyor. Bunu eledik. Bunların birkaçı diyorsun. Bunların birkaçı, cevabımızı görebildik galiba. Bunlar zamir değil mi? Birkaçı zamir değil mi? Bunları birkaçı derken aslında ikisi de zamir oluyor. Cevabımızı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Dersin sonu diyorsun. Burada ne yapılmış? Ders ve son sözcükleri ikisi de isim değil mi? İkisi de isim olduğu için ikisini de eliyoruz. Sizin aradığın, sizin burada ne aradığınızı çok merak ediyorum. Sizin aradığınız. Burada belirtili isim tamlaması var. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama siz zamirdir. Aradığınız burada nedir? İsim olduğu için bunu da eledik. Bu fabrikadaki makinelerin hangisi yeni almıştır?
Makinelerinin hangisi diyorsun? Makineler isim, hangisi zamirdir, soru zamirdir. Sıkıntı yok. Ama ne bizden ne istiyor? Hem tamlayan hem de tamlananı zamir olan isim tamlamasını istediği için o zaman cevabımız B seçeneği oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.